Evet arkadaşlar, ben Alp Çağrı Karıpçak. Bugün sizlerle birlikte Hobbit oyunu oynayacağız. Hobbit beş Ordunun Savaşı. Bu Yüzüklerin Efendisi olarak da e, söylenilebilir. Sesini biraz kısayım. Evet. Elfler, cüceler, insanlar ve orklar. Hangisini seçeyim? İlk önce bir ne seçeyim ya? Cüce seçeyim. Oyunun nasıl oynandığını falan şimdi göstereceğim. Filmini izleyenler merak ediyordur. Evet. Solda yön tuşları var. Sağda da e, savunma, yani kalkan var. Ve vurma. Orklara karşı. Öf. Biraz canım gitti. Gördüğünüz gibi Fili, Kili ve balin var. Fili, Kili kardeşti sanırım. Evet, bayağı bir canım azaldı. Şimdi Fili'ye basacağım ve onun yerine geçeceğim. Of, iyi dağıttım. Şimdi okula ne tarafa gitmemiz gerektiğini gösteriyor. Evet, gidelim hemen dediği yere. Önce ben gideyim liderleri olarak. Abo, abo çok kişi geldiler. Neyse, bizimkiler de gel. Hemen balini alayım. En sevdiğim karakterlerden biri de Balin'di zaten filminde. Oo, silahı da güzelmiş. Koşuşu biraz e, komik ama.
Birazdan Thorin gelecek. Cücelerin lideri. Evet, iyi vurdum. Ölmek üzereyim ama şu ikisini öldürmeden gitmeyeceğim. Evet. Şimdi fiiliye değiştiriyorum. Şu keseyi alalım. Puan verdi. Yukarıda skor var. Evet. Thorin geldi. Asıl liderimiz Thorin geldi. Evet, şimdi gidip hepsini bir benzeteyim. Evet. Thorin de sol üst tarafta gördüğünüz gibi bir şey doluyor adam öldürdükçe ve vurdukça. O kutu dolunca özel güç kullanabiliyoruz. Şunu da öldüreyim. İyice çoğalsın. Teke tek saygımı da verdim. Saygı diyorum, selamımı. Evet, özel güç sırası geldi ama birazdan topluk, onlar biraz daha çok kişi olunca kullanmayı düşünüyorum. Evet, o taraftalar.
Şunları bir an önce öldürüp özel hareketi kullanacağım. Şöyle iyice çok kişi birikse etrafıma. İyi izleyin şimdi arkadaşlar. Evet, iki kişiyi yere serdim özel hareketle. Canım da biraz azaldı ama. Thorin'le kalkan kullanmaya gerek kalmıyor çünkü. Hemen adamı değiştireyim ölmeden. Balin. Bunlar da bir bitmiyor ya. Evet. Balin de ölmek üzere. Kili'ye geçtim hemen. Boşa kılıç sallıyorum. Öldüm maalesef. Devam mı edecek bilmiyorum. Daha önce hiç ölmemiştim. Evet, Thorin'e devam ediyor ama skorda bir azalma var herhalde. Ekran takılı kaldı biraz. Gördüğünüz gibi iyi dövdüm. Biraz uzun sürüyor ama yendim herhalde. Bitti oyun. Ve victory, yani zafer bizimdir. yüz on üç bin skorumuz var.
Evet, şimdi elfi mi tercih edeyim, orku mu diye düşünüyorum ama ee, ben ork olacağım. Biraz sesini kısayım. Evet. Ork çeşitleri güzel. Ben şöyle değişik kafalı olanı alayım. Şimdi de ork oldum. Normal insanlara karşı savaşacağım. Orklar daha güçlü gibi sanki. Çünkü vurdum mu şöyle çabucak yıkıyor. Kılıçları mı uzun? Evet, kılıçları biraz uzun. Evet, piştim bayağı bir. Müzikle insanı bir tüylerini ürpertiyor ama evet. Şunu teke tek de boynunu keseyim atayım. Şimdi evet. Ork en basitiymiş ya. Orklar güçlü. Selamımı verdim gelmeden. Şimdi de beşini birden döveceğim, iyi bakın. Uf. Bir vuruşta ikisini birden dağıttım. O güzeldi. Bakın blok aldım. Sesler geliyor blok alınca. Biraz kan efekti falan olsa oyun daha güzel olabilirdi. Ama ben orku değiştireyim ya. Canım azalmıştı çünkü. Orkların lideri çok iyi. Çok iyi derken büyük ve e, savaş aleti çok havalı. O yüzden orku seçtim. Sen kime vuruyorsun ya? Beşini birden dağıtacağım, onu istiyorlar.
Bakın bloğumu aldım çok iyi bir yerde. Evet, tek vuruşla öldürdüm. Bunların bıçağı kılıcı iyi ya. Evet. Batlok muydu adı? Evet, pardon, Bolk. Mükemmel, şuna baksanıza, kılıcı. Kılıcı neyden tam göremiyorum ama vurduğunu yıkıyor. Uf. İşte bu ya. Ben daha demin ne uğraşıyordum ki cücelerle. Bana şöyle teke tek biri gelsin. Evet, vurduğum anda yıktım. Şöyle tam kafayı isabet edince ölüyor. Evet. Ne tarafa, şu tarafa gidelim. Yüzüklerin Efendisi ve Hobbit içinde en sevdiğim beş Ordunun Savaşı ve Kralın Dönüşü'ydü. Yüzüklerin Efendisi'nde Kralın Dönüşü, Hobbit'te beş Ordunun Savaşı mükemmeldi gerçekten, izlemenizi tavsiye ederim. Tabi benim kanalımdaki diğer videoları da izlemenizi tavsiye ederim. Bekliyorum. Zaten canım bayağı var. Neyse, özel hareket için iyice vurayım da. Özel hareket e, şeyim dolmak üzere. Şimdi daha çok kişi olan bir yere gideyim. Evet, şimdi gidip özel hareketimi kullanacağım. Bakalım neymiş. Şöyle iyice toplansınlar etrafıma. Şöyle birkaç kişi olsaydı iyiydi. İki kişi yetmez bana. Şöyle ortasına geçebilsem. Evet. İki kişi öldürdüm yine. Uf. Selamımı vereyim yine.
Ah, olmadı. Tam ortadan bölmem lazım. Üf, olmuyor ya. Uf, canım gitmek üzere, o yüzden maalesef küçük bir orka değişmek zorunda kaldım. Boşa bir iki vurayım. Şunu teke tek de alırım ya. Uf, teke tek değil. Oha, dörde bir. Ama arkadan geldi bizimkiler ve işimi basitleştirdiler. Zaten benim canım onlardan fazla olduğu için. Aa, şunlara da iyice bir... Neyse, ben bolga alayım ya. Ve victory. Zafer bizimdir. Evet, orkları pek sevmem ama zaten sevilecek bir yanları yok. Ama oyunda güçlüler, o yüzden onları seçtim. Evet, hem filmini izlemenizi hem de bu oyunu denemenizi tavsiye ederim. Gerçekten e, güzel bir filmdi. Bu da güzel bir oyun. Bir dahaki videolarımızda görüşürüz. Abone olmayı unutmayın. Like'ı da atın.